Biraz kazanacağını düşünüyor musun? Hocam. Sırayı kaç defa vurursun? Hocam, 2 defa vurdum. 6'da 2 mi dedi adam? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi. 1 1 Çarpmadı. 1 Çarpmadı. Evet, 1. Kaçsa kaç yaparsın? Altıde beş ya da altıde dört. Üff dağılı. hadi bakalım başarılar. Yapma yapma yapma. Gel. Hızlı gel. Çok güzel olur. Vurdu. Habere bitti. Tebrik edin birbirinizi. Tebrik edin birbirinizi. Başka, başka, başka. Kazanan olmadı. Bravo. Evet, gel yanıma. Yenilik gibi evet. yanıma. Evet. Bacım mı dönüyor? Evet, bu challenge'ın kazananı olmadı. Ama ikisi de iyi yarıştı.